Bugün konuğumuz Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden Profesör Daron Acemoğlu. Hoş geldiniz Daron Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Bildiğiniz gibi Türkiye yakın zamanda seçimden çıktı ve hemen seçim sonrası ekonomide yeni bir sayfa açıldı. Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı olarak geri döndü. Siz Şimşek'in şu ana kadar performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şu anda e, biraz tabii ki emin olmak zor. Çünkü dediğiniz gibi Türkiye e, seçim ekonomisinden çıkıp daha normal bir ekonomiye dönmek durumunda. Ama çok yapısal ve kısa süreli problemleri olduğu için ve seçim süresince de ekonomi e, giderek kötüye gittiği için nasıl bir çare getirilecek bunu daha kesin olarak göremiyoruz. Buradaki belirsizliğin bir nedeni de aslında e, Sayın Mehmet Şimşek'in elinde ne kadar güç olduğu da kesin değil. Çünkü e, Türkiye'nin ekonomisinin şu anki ciddi durumuyla e, gerçekten sonuç çare getiren bir politikalar geliştirmek için bir kadroya gerek var. Bu kadro da şu anda Türkiye'de yok. Ama e, tabii ki e, Türkiye'nin e, Sayın Mehmet Şimşek'in de dediği gibi daha rasyonel politikalara dönmesi iyi bir şey olur. Ama benim burada vurgulamak istediğim şey aslında şu. Türkiye'nin problemleri çok daha yapısal. Bir tek enflasyonu e, azaltarak çözülecek şeyler değil. Bu yapısal problemlere yolsuzluk, verimsizlik, e, teknolojiye yeterince yatırım yapılmaması, eğitimin durumu, kurumların kötüleşmesi. Bu yapısal problemlere çözüm getirmediğimiz sürece aslında ekonominin potansiyelinin çok altında kalacağız.
Biraz bahsettiniz. Hep yolsuzluk, rekabet gibi yapısal problemlere dikkat çekiyorsunuz. Peki yapısal reformların ciddiye alındığı konusunda bir işaret görüyor musunuz?
Hayır, şu anda görmüyorum. Yine çünkü bu yapısal problemlerle başa çıkmak için birincisi bir kadroya gerek var. İkincisi kurumsal yeni bir yapıya gerek var. Örneğin yolsuzluğu durdurmanın yolu bu konuda denetim sisteminin çok daha kuvvetlendirilmesi, belirsizliğin azaltılması. Verimliliğin artmasının yolu dediğiniz gibi rekabet, eğitim, teknolojiye olan çok daha fazla bir önem verilmesi. Bu konuda bir ilerleme görmüyorum. Tabii şöyle diyebilirsiniz. Önce e, ekonominin çok daha acil olan makroekonomik problemleriyle ilgilenmek lazım. Ondan sonra belki yapısal problemlere geçebiliriz. Ama bunun için de pek bir e, şey görmüyorum. Yani e, çünkü Yapısal problemlerle başa çıkmak gerçekten büyük bir reform, ces- cesur reformlar getir gerektiriyor. Şu ana kadar bunu yapacak bir e, yaklaşım göremiyorum.
E, yabancı yatırımcılara geçelim. Yabancı yatırımcı Türkiye'ye girmek için ne gibi gelişmelere bakacak? Faiz yükseltme yeterli bir gösterge mi?
Tabii ki burada yabancı yatırımcılara Türkiye'nin çok gereksinimi olduğunu vurgulayarak başlayalım. Çünkü Türkiye'de şu anda büyük bir kaynak eksikliği var. Bu kaynak eksikliği depremden önce de vardı. Çünkü Türk şirketlerinin, hatta bankaların bilançolarının durumu iyi değil. Ve Türkiye büyük bir cari açık yaşıyor. Aynı zamanda bütçe açığı yaşıyor. Bunlar için de kaynağa ihtiyaç var. Bu kaynak gereksinimleri çok çok daha fazla arttı. Çünkü korkunç bir deprem e, altyapıya e, ve başka şeylere olan yatırımların çok artmasının gerektiğini de gösteriyor. Peki bu kaynaklar nereden gelecek? İçeride yeterince kaynak yok bunun için. Onun için dışarıdan gelmesi lazım. Ama dışarıdan gelmesi şu anki dengeyle mümkün değil. Çünkü yatırımcılar Türkiye'deki belirsizlikten çok şikayetçi. Türkiye'deki faiz ve enflasyon politikasından çok şikayetçi ve Türkiye'nin durumunun nereye gideceğini pek bilemiyorlar. Aslına bakarsanız dışarıda Türkiye için hala iyimser bir tablo var. Eğer makroekonomik olarak bir ilerleme olursa Türkiye'de yabancı yatırımcıların geleceğine eminim. Önce kısa vadeli olarak, daha sonra belki daha uzun vadeli olarak gelen yatırımcıların olacağına eminim. Ama şu anda e, ne kadar güven duyuyorlar bunu bilmiyorum. Çünkü sonuçta yabancılar da, Türkiye'deki iktisatçılar da örneğin ilk faiz artışının daha fazla olmasını bekliyorlardı. Çünkü şu anda faizler enflasyonun o kadar altında ki reel faizler, ki iş dünyasının dikkat ettiği şey reel faizlerdir. Yani e, nominal faizle e, enflasyon arasındaki fark. Reel faizler o kadar negatif ki onları sıfıra çekmek için daha büyük bir adım bekleniyordu. Ve bu adımın gelmemesi aslında belki de yabancı sermayecileri bir e, gerçeğe dönüş şeklinde iyimserliklerinden biraz daha normale dönüşe zorladı ve bu yüzden de e, doların birdenbire arttığını gördük.
Peki Türkiye'nin I M F ile bir anlaşmaya ihtiyacı var mı?
Şimdi bu Türkiye'de e, biraz duygusal bir problem haline gelmiş durumda. Yani I M F sanki Amerika'nın Türkiye'ye getirdiği bir baskı ya da e, yabancılara kapitülasyon gibi görülüyor. Onun için bunu I M F'den değişik bir şekilde düşünelim. Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Türkiye'nin yapısal bir reforma ihtiyacı var. Bu yapısal reform içinde hem e, Türkiye'li hem dışarıdan gelen yatırımcılara güven vermesi lazım. Bunu yapabilecek bir çerçeve nereden gelirse gelsin iyi olur. I M F Şu anda birçok ülkede böyle bir çerçeveyi geliştirmek üzerinde çalışıyor. Türkiye'de iki bin iki bin bir krizinde de Dünya Bankası ile beraber I M F böyle bir çerçeveye yardımda bulundular. Tabii ki aynı şey Türkiye'de de olabilir ama e, yani sonuç I M F ya da I M F değil. Sonuç önemli olan yapısal, kurumsal, güven verici bir yapının gelmesi.
Asgari ücrete yeni bir zam yapıldı. Yüksek kiralar ev sahibi ile kiracılar arasında toplumsal bir krize dönüştü. Tüm bunlar Türkiye'de orta sınıfı nasıl etkiliyor? Orta sınıfın eridiğini söyleyebilir miyiz?
Yani burada iki tane problem var. Birincisi orta sınıfın erimesi, gerisi fakirlik. Asgari ücretin bu kadar önemli olduğu çok az ülke var başka. Niye öyle? Çünkü ücretler artmıyor Türkiye'de. Ücretler artmadığı için asgari ücret aslında birçok işçinin ücretini direkt olarak belirliyor. Amerika'ya bakarsanız asgari ücrette çalışan işçi sayısı yüzde on. Türkiye'de yüzde elli kadar. Ve asgari ücretin artması tabii ki enflasyona katkıda bulunuyor ama artması lazım çünkü bakarsanız reel olarak asgari ücretler Türkiye'de artmıyor. Eşitsizlik artıyor. Niye? Bunun yine nedeni aynı şeyi <laughs> söylemekten, yani aynı şeyi sormadan söylemek istemiyorum ama yapısal problemler. Çünkü verimlilik artmadığı sürece, üretkenlik artmadığı sürece şirketlerin üretimi artmıyor. Şirketlerin üretimi artmadığı sürece de işçiye olan talepleri az. Böylece de ücretler artmıyor. Bir de bunun üzerine eğitimin kötülüğünü görürseniz ki eğitimde çok daha geri adımlar atıldı. Yani Türk işçisi, hem bunun içinde mülteciler de var, Türk işçisi de var. Yeterince eğitim düzeyine sahip değiller modern ekonomide en çok yüksek üretkenliğe ulaşmak için. Böyle olunca da işçilerin refahı artmıyor, fakirlik problemi ve orta tabakanın da giderek geri gitmesi. Yine bunlara çözüm kısa dönemde tabii ki enflasyonu durdurmak, belli bir istikrara gelmek, bunlar çok önemli. Ama yapısal problemleri çözüp de ekonominin daha fazla büyümesi, daha kaliteli büyümesi ve aynı zamanda ücret artışının artması, bunlar çok önemli.
Yeni çıkan kitabınızda yapay zeka konusunu ele alıyorsunuz. Daha önce yaptığınız yorumlarda da Türkiye'nin yapay zeka konusunda yeterli çaba göstermediği fikrindesiniz. Peki Türkiye yapay zeka konusunda neler yapmalı?
Yani e, yapay zeka aslında bir örnek Türkiye bazında. Yeni kitapta tabii ki buna çok e, vurguda bulunuyoruz. Çünkü şu anda Amerika'da, Avrupa'da çok önemli bir hale gelmiş. Ama Türkiye'nin yatırım yapmadığı teknoloji içinde, içinde yapay zeka var, dijital teknolojiler genel olarak var, robotlar e, ve daha başka ileri teknolojiler de var. Bunların çoğunun önemi şu ki yüksek düzeyde özellikle ihracata e, açık ihracat için yapılan bir üretimde yüksek kalitenin elde edilebilmesi ve üretkenliğin arttırılabilmesi için bu teknolojilerin çok büyük önemi var. Ve Türkiye'nin verimliliğinin düşük olduğunun, teknolojiye yeterince yatırım yapmadığını vurguladığım zaman bunlardan bahsediyorum. Peki niye yapay zeka özellikle önemli bu bağlamda? Çünkü büyük olasılıkla gelecek yirmi sene içinde dünyanın birçok yerinde üretimin çok önemli bir parçası haline gelecek. Ve bu konuda geri kalan ülkeler ihracat e, e, piyasalarına da girmekte daha çok zorlanacaklar. Şimdi Türkiye'nin önünde yirmi sene zaten kritik bir vakit var. Çünkü Türkiye şu anda hala genç ve çok dinamik bir ülke ama yaşlanmaya başlayacak. Ve bu yirmi sene içinde hem genç potansiyeli yüksek ekonomisini doğru kullanması lazım, hem de geleceğe açık yatırımlarda bulunması lazım. Bu yatırımların üç alanı var. Birincisi normal işçilerin yeteneklerinin ve eğitimlerinin arttırılması. Çünkü herhangi bir işçinin gelecek fabrikalarda, geleceğin e, ofislerinde çalışması için çok daha fazla teknolojiyle bilgili, ilgili olabilmesi lazım. Şu anda ilkokullarımız, ortaokullarımız bunu başaramıyorlar. İkincisi, en yüksek düzeyde örneğin mühendis olan ya da e, e, menajer olan insanların bu teknolojide, bilgisayar teknolojisinde, yapay zekada, diğer ileri teknolojilerde çok e, iyi kademe almaları lazım. Türkiye bu konuda da çok az yatırımda bulunuyor. Yani örneğin yeterince bilgisayar mühendisi üretmiyoruz. Yeterince insan yapay zeka konusunda ya da başka bu dijital teknolojiler konusunda uzmanlığa ulaşmıyor. Üçüncüsü ise şirketlerin bu konuyu çok önem vererek kendi üretim sistemlerinin içine sokmaları lazım. Burada da yine Türkiye geri kalıyor. Özellikle en büyük yatırım e, inşaat sektörüne gidiyor. İnşaat sektörü teknolojik olarak ileri bir sektör değil. İhracat yeterince artmıyor ve ne, ne ihracat ettiğimize bakarsanız bunların çoğu düşük teknolojili şeyler. Yani bu gelecek yirmi seneyi iyice riske atıyoruz demek. Bu da Türkiye'nin gelecek potansiyeli için hiç iyi değil.
Biraz gelecekten bahsettiniz şimdi. Ee, seçimler geride kaldı. Sizce Türkiye'yi nasıl bir beş sene bekliyor?
Türkiye'de böyle bir problem var ki seçimler geride kaldı. Bundan sonra belki biraz istikrara, normalliğe varırız dediğimiz zaman yeni bir yerel seçim gelecek. Tabii bu yerel seçim çok önemli çünkü A K P tarihinin en zor seçimini yaşadı. Ve gerçekten yerel seçimlerde de e, A K P'ye karşı bir, bir e, oy kayması mı olacak yoksa e, Partinin gücü geri mi gelecek? Bu tabii ki Türk politikası için önemli ve bunun riski de yakın zaman içinde yine seçim politikasına, çekim ekonomisine girmemiz. Bu yine belirsizlikler yaratıyor. Türkiye'nin gelecek beş sene, gelecek on sene içinde dediğim gibi teknolojik konuda çok önemli adımlar atması lazım. Eğitim konusunda çok önemli adımlar atması lazım. Bunlar için istikrar lazım. Bunlar için demokrasi lazım. Türk demokrasisi de şu anda iyi bir durumda değil. Eğer e, uluslararası e, e, araştırma gruplarının skorlarına bakarsanız hepsi Türkiye'deki demokrasisinin, demokrasinin özellikle son on sene içinde geri gittiğini, zayıfladığını gösteriyorlar. Yargı kurumlarında bağımsızlık yok. Parlamento çok zayıfladı. Cumhurbaşkanlığı sistemi başka çok az ülkede olduğu kadar bir merkezleştirme getirdi. Ee, ve yolsuzluk probleminden de zaten bahsettik. Bunların hepsi bir de üstüne medyanın e, bağımsızlığını kaybetmiş olmasını getirirseniz bunların hepsi demokrasinin zayıflığını gösteriyor. Ve demokrasinin zayıflığı ekonominin toparlanmasını da zorlaştırıyor. Yapısal problemleri de zorlaştırıyor. Yani gelecek beş sene, on sene Türkiye için çok kritik her açıdan.